Peri Ayşe. <laughs> Ben Malefiz. Bu dünyayı ele geçirmek için ne gerekiyorsa yapacağım. <laughs>
Çok eğlendik değil mi?
Evet, arabaya binip eve gidelim artık.
Araba nerede?
Benim arabam da yok. Buraya park etmiştik arabayı.
Nerede benim arabam? Sizi şikayet edeceğim.
Bilmiyorum efendim, bir karışıklık olmalı.
Nerede benim arabam? Ben buraya park etmiştim.
Ben de buraya park ettim.
Ben hemen ilgileneceğim. Bilmiyorum, lütfen sakin olalım. Arabam nerede? Hey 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 hey. Burada bir sorun var galiba. Peri Ayşe, insanlar araçlarını bu otoparka bıraktılar ama arabaların hiçbiri yok. Peki güvenlik kameralarına baktınız mı? Hemen hemen bakıyorum. Bu olamaz, bu olamaz. Araçlar kayboluyor.
Nereye kayboldu benim arabam? Nasıl yani?
Nasıl kaybolur durup dururken? Tabii ki durup dururken olacak bir şey değil. <laughs> Bir cadının parmağı var kesin. Şimdi sihirli küreden öğrenirim. Sihirli küre. Göster bana kimin işi bu? <laughs> Ben Malefiz. Bu dünyayı ele geçirmek için ne gerekiyorsa yapacağım. <laughs> Tahmin ettiğim gibi bu Malefiz'in işi. <laughs> Bütün bu hurda yığınından şimdi çok büyük bir robot elde edeceğim ve bütün dünyayı ele geçireceğim. <laughs> Malefiz, buna asla izin vermeyeceğim. Sen nereden çıktın Peri Ayşe? Bütün araçlar sahiplerine geri gitsin. İşte bu kadar.
Teşekkürler Peri Ayşe.
Teşekkürler Peri Ayşe.